Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü Hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, ee, siz de bahsediyorsunuz, kitaplarda da yazıyor. İşte ölümü hatırlamak lazım, ölümü hatırlamak iyidir gibi şeylerle karşılaşıyoruz ama bazen mesela işte TGRT FM'deki ee, canlı olarak yaptığımız İslam ve Toplum programında Oraya katılanlar veya sonradan dönüş yapanlardan da anlıyoruz ki ya hocam işte ölümden bahsettiğiniz bugün yine işte canımız sıkıldı, moralimiz bozuldu falan gibi böyle serzenişlerde bulunanlar da oluyor. Yani ölümü hatırlamak tavsiye ediliyor ya. Bunu bu nasıl bir şeydir? Ee, yani bizim psikolojimizin bozulmaması için ölümü hatırlamaktan kasıt nedir? Onu bir öğrenmemiz lazım hocam. Mustafa Bey İslam alimleri dik dik etmişler, kılık kılık olarak yarmışlar. Ee, bu kötü teteposu de olarak bu insan ve cinde bulunuyor, nefis denen varlık. Bu ölümden korkuyor. Bu ölümden korkuyor. Ölümü andığın zaman da ölüm, ölüm e, şey yaptığın zaman veya hastalandı, kansere yakalandı falan renk menkebisi gidiyor falan. Dikkat ederseniz bunların yaşayışını iyi inceleyin. Nefsi bu, bu kimseyi esir almış, kadın olsun, es, e, erkek olsun. Kalbine yerleşmiş, kumanda mevkiinde nefis var. Kaptan Köşkü'ne o yerleşmiş. Kalbe yerleşmiş. E, dolayısıyla bu vuruyor, kırıyor, sövüyor, hakaret ediyor, tepeden bakıyor. Böyle bir özelliğe sahip bu nefis. Makam ele geçirse böyle, mal ele geçirse böyle. Olsa kendisi yakışıklıysa, güzelse falan bunların hepsini nefis kullanıyor, onu tepede gösteriyor. E, şan, şöhret hepsini aynı şekilde önüne açıyor falan. E, ölümle beraber bundan son bulacak. Eyvah diyor ben. Bittim, tükendim. Onun için de mesela dikkat ederseniz hele bu sabahımızda yani bakıyorsun elde parası olan gidiyor ben gençleşeyim. Ya Allah Teala aynı şekilde hatta din büyükleri yazmışlar. Allah Teala bu dünyada iki şeyin çaresini yaratmamış. Bir ölüm, diğeri de yaşlılık. Var burada değil. Öbür tarafta. Yaşlanmamak, ölmemek öbür tarafta. Burada değil. E, yeniden dirildikten sonra o beden hiç eskimeyecek, yaşlanmayacak, yıpranmayacak. Estetik ameliyata da gerek kalmayacak. Çünkü vücut durmadan kendisini yenilecek. Yenilecek. kendisini yenileyecek. E, hatta bizde o program yapan Cevat Baba buna diyordu. E, bu vücut dünyada 200 defa kendisini yeniler. Nerede durur dedim? 30 yaşında. İşte alimler yazmışlar zaten. 30 yaşına kadar gençlik, 30 ile 50 arası yetişkinlik, 50 ile 70 arası yaşlılık, 70'ten yukarısı ileri faalilik diye. Bunu kimse değiştiremez. Efendim e, derini geridir. Bilmem ne yaptır falan filan. İyi, i̇yi, de arkadaşım sadece senin dışın yaşlanmıyor ki iç organlarında yaşlanıyor. Kafa kağıdında ne yazıyor? <gülüyor> <gülüyor> tabii, önemli olan o yani. Tabii. Ee, dolayısıyla yürüyebiliyor musun? Koşabiliyor musun? Yok. Kemikleri değiştirebiliyor musun? Yok. Benim bir dizimden ameliyat varmıştım da, o zaman doktorlara takılmıştım. Ya dedim yedek parçası yok mu dedim onu takıver. <gülüyor> takıver <gülüyor> Başladılar ya. gülmeye. Olsa biz takacağız dediler tamam Olsa biz takacağız. Şimdi e, Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifini naklediyorlar e, İslam alimleri. Lezzetleri yıkan, eğlencelere son veren ölümü çok hatırlayınız. Peki ölümü hatırlamak insana ne kazandırır? Fren vazifesi görüyor Mustafa Bey. Fren vazifesi. Birini, birini döveceksin. Adamın suçu var veya yok neyse döveceksin. Ama ya ileri gidersen Hani meşhur bir hadise bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh peygamberimiz sözüne yani sünnetine uyarak e, demiş ki devlet başkanım Ola ki demiş bir hadsızlık yapmış olabilirim. E, burada helallaşalım. Vurduysan da şey yaptıysam yani bir söz söylediysem gelin söyleyin. vurduysam vurun bana. Öyle değil diyor. Sabi kiram olur mu demişler cevap falan. Hizmetçisi diyor ki bir gün ben diyor, hiç suçum yokken kulağımı çektin diyor. E, kiram diyor ki insan hizmetçisini yapabilir mi? Karışmayın diyor. Gel diyor. Geliyor. Kulağına çekiyor. Niye hızlı çekmedin? E o zaman diyor sen kul hakkından korkarsın ben korkmaz mıyım? Ve biraz fazla çekersen bu sefer diyor senin hakkın bana geçer. Bu çok hoşuna gitmiş. O hizmetçi de diyor ki gerçekten bunu söyler ve yaparsam beni daha daha çok severdi. diyor. Hakikaten çok sevmiş onu sana. Hz. Temel radıyallahu onu. E onlar buna aşıktı. Onlar buna aşıktı. Ya bu, bu muhakkak önüne konacak. Çünkü Cenab-ı Hak Zizra suresinde zerre kadar iyilik karşılık görecek. Zerre kadar kötülük karşılık görecek. İstesen de istemesen de buna kanun-u Rabbani diyorlar, kitaplarda geçiyor bu. Bu ifadeyle geçiyor, kanun-u allah falan kanunu bu. Mu? Evet. Bu mutlaka olacak. Ama sen bunu dünyada halletmen gerekir. Eğer üstüne talimleri, kitapları okursan, ondan hayatlarını dinlersen ve ondan sonra yavaş yavaş yani birisine söveceğin zaman, birisinin arkasından konuşacağın zaman ne da güçlüsün, kuvvetlisin, ne bileyim, mallı döveceğin, döveceğin, zaman. döveceğin zaman falan. Ya diyor ben ölümlüyüm, belki biraz sonra öleceğim. Ya ileri gidersem, onun hakkı bana geçerse helallaşamayacağım Bak benim halim ahirette nice olur. Çünkü bir ifade geçiyor. Bir ifade geçiyor. Bu Saadet-i Ebediye kitabına e, ta, e, Hanefi mezhebinin temel fıkıh kitabı olan İbn Abidin'den alınmış. Mustafa Bey, yarım gram gümüş bizim kullandığımız birimle. Yarım gram. 0.5 gram gümüş. Evet. Senden alacağım var. Senden alacağım var. Dünyada helallaşmadık. anlaşmadık. İkimiz de ahirete gittik. İşte Mustafa Toköz'ün hesabı görülüyor. Kimin alacağı varsa pata patır geliyor. Osmanlı da geldi. Ne kadar alacağın var? Sıfır onda gram. Senin 700 defa cemaatle de kılınmış cemaatle kılınmış namazlığın sevabını bana veriyorlar biliyor musun? 700 defa. Ki o da 5 beş, beş buçuk ay falan ediyor. Sen beş buçuk ay durmadan sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı, itikat düzgün, ameli düzgün, itikadlar Cemaat düzgün. De öyle. cemaatler, cemaatler de öyle. Böyle bir cemaatle sen 700 defa namaz kılmışsın, Cenab-ı Hak da kabul etmiş, yarım gram gümüş için o sevap bana veriyorlar orada. E, aklı işi mi bu ya? akıl işi mi? E şimdi ölümü mizanı oradaki hali hatırlayan bir kimse sövebilir mi? Dövebilir mi? Başkasının malını alabilir mi? Hani şimdi artık şey oldu eskiden yani böyle yapması gerekirken böyle yapması gerekirken mesela takside parasını unuttu taksici arıyor götürüyor vay be böyle de insan varmış falan. Tamam mı? Evet. İnsanlık ölmemiş. İnsanlık ölmemiş. İslamiyet bu. Onun kalbinde iman varsa onu kullanamaz ki. Onu kullanamaz ki. Çünkü bunun hesabı var. Mutlaka araması, mutlaka bulması, mutlaka ulaştırması gerekir. Mutlaka ulaştırması gerekir. Bunun için de din büyükleri buyuruyorlar ki dünya hayatı rüya gibidir. Ölen kimse uyanınca rüya bitecek, hakiki hayat başlayacak. Çünkü Peygamber Efendimiz insanlar uykudadır, ölünce uyanırlar. Çünkü ruh bedeni terk eder etmez, dünyada yaptığın her şey şekil halinde o görür dediler. Görür. Eğer iyilikleri varsa onları parlak ve güzel şekilde görür. Günahları, isyanları, inkarları da siyah, korkunç şekillerde görür. Onları görünce böyle tabiri caizse biraz kabata apışın kalır. Ya bu gelecek, başına gelecek. E bundan bahsed Ama baba bahset, ben korkuyorum. Ya arkadaş, sen korkuyorum diye senin başına gelmeyecek mi bu? Korkmak bir arada imanın zayıf olmasından kaynaklanıyor mu hocam? Yani Aynen hayat devam ediyor. Ölüm bir yerde kesip bitirmiyor her şeyi. Tabii. Yani biz Müslüman olarak buna inanmamız bunu biliyor olmamız lazım. Aynen öyle. Hayat devam ediyor çünkü. Mesela her şey bitmiyor. Tamam. E, çünkü ölmek yok olmak değildir. Evet. Ölüm ruhun bedene olan bağlılığının sona ermesidir. Şimdi biz ana rahminden yani ruhlar alemine, aleminden ana rahminden, ana rahminden dünyaya geldik. Bu yolculuk devam ediyor. Ruhlar aleminden ana rahmine, ana rahminden dünyaya, dünyadan kabire Kabirden mahşere, mahşerden de sonsuz iki yer var. Cennet ve cehenneme. Bu yolculuk devam ediyor. Bu yolculukta, bu yolculukta bir geçittir o ölüm. Yok olmak değildir. Yok olmak değildir. Ruh bu bedeni terk ediyor Tekrar aynı şekilde geldiği yere ama e, dünya hayatını yaşadı. Bir sürü işler yaptı. Bunun evet. hesabını vermek üzere gidiyor. İmtihanı geçti mi geçmedi mi? Geç mi? Geçti mi geçmedi mi gidiyor. Hatta Ömer bin Abdülaziz Hazretleri sizler ancak ebediyet sonsuzluk için yaratıldınız. Lakin bir evden bir eve göç edersiniz. Ölüm böyledir buyuruluyor. Yok olmak değildir. Öldükten sonra aklında hafızanda her şeyin mevcuttur. Hatta bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabirde münker ve nekir meleklerinin e, sual soracaklarını anlatırken Hz. Ömer soruyor. Diyor ki Ya Resulallah biz kabire girdiğimizde beden konduğu zaman ruh giriyor. Ama e, sadece işleyecek duyacak kadar bir kuvvet veriyor. Beden hareket edecek şekilde hareket girmiyor. E, münker ve nekir melekleri geldiği zaman aklımız başımızda olacak mı? Elbette buyuruyorlar. Çünkü o akıl, hafıza hepsi ruhtadır. O girdiği zaman gene akıl olacak. O zaman diyor korkum kalmadı ki. Benim aklım başımdaysa o melekleri ben cevap veririm diyor. Diğer zaman git zaman Hazreti Ömer radıyallahu anh vefat ediyor. Kabire konuyor. Herkes çekilirken Hazreti Ali de Hazreti Ömer'in peygamber Efendimiz'e böyle sorduğu aldığı cevabı e, e, ce, e, o cevap verildiği zaman oradaymış şahit olmuş. Diyor ki bu böyle dediydi diyor. Kalıyor kabrin başında. Dur bakalım. Dua ediyor. Ya Rabbi diyor bana göster. Televizyon ekranı gibi açılıyor. Hakikaten münker ve nekir melekleri geliyor. Ben Rabbike diye sorunca, Rabbin kim diye sorunca demiş bir dakika. Siz ne kadar yoldan geldiniz? İşte bilmem kaç bin yıllık yoldan. Benim evim diyor hakikaten öyle. Şimdi Hz. Ömer Camii var. Evet. Ee, Mescid-i Nebi'ye. 300 metreye ya var ya yok. Hadi şişirelim 500 metre. Ya demiş beni biraz önce oradan buraya getirdiler. Oradan buraya gelinceye kadar ben Rabbimi unutur muyum? Siz unutmadınız. Siz unutmadınız <laughs> kadar. Ben unutur muyum? Evet. Melek de diyor ki senin böyle cevap vericini biz biliyoruz ama diyor emir. Tamam diyor. Emri yerine getir. ama diyor Müslümanlara bu şekilde böyle şiddeti gelmeyin. Korkarlar diyor. Bana söz verin. Müslümanlara böyle gelmeyeceğiniz lazım. Yoksa bırakmam sizi diyor. Söz veriyorlar. Hazreti Ali ağlıyor. Ee, ya Emirhan Mümini sen dünyada adildin. Ahirette da şekilde adaletini devam ettiriyorsun diye. Dolayısıyla yani ölüm öyle şey değil. Hele e, imanlı gittiyse, salih amellerle gittiyse ohu, onun için aynı şekilde büyük saadettir. Mesela Hz. E, e, İmamı i̇mam Gazali Hazretleri anlatıyor. Buyuruyor ki iki şekildedir. Eğer e, itikat itikad düzgün, amel de düzgünse bu kimse öldüğü zaman e, kafesteki kuş gibidir. Kafesin kapısı açtığında pır diye uçar gider. Yani ferahlar. Sevalar onu. Peki iman yok. Ya da fasık ve da şeyse ahırdaki hayvan gibidir. Mesela at, öküz, eşek ahırdan çıktı mı kanıya, arabaya veya tayin çekip sırtına yük, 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 yük sürerler. Yük sürerler. Böyle bir misal vermişim ama Gazali Rahmetullah aleyh. Ya bunlar Yehli sünnet Alimler hepsini yazmış. Açık, net. Oku. Ben bunlardan hangisi olacağım diye düşün. Çünkü bir gün bunun bunlar başımıza gelecek mi? Gelecek. Dolayısıyla, dolayısıyla e mesela müjdeler de var. E, eğer imanla gideceksek melekler gelir müjde verirlermiş. Derlermiş şu korkma. Erhamir rahimine. Yani merhametlerin en merhametisine gideceksiniz. Dolayısıyla bunları okuyan, bunları bilen bir kimse e, yapacağı işlerde, dünyada yapacağı işlerde onu hatırlaması tezekkürül mevd deniyor. Ömrü de uzatır. E, sıkıntıya da girmez, telaşa da girmez, depresyona da girmez. Rahat eder ve huzurlu olur. Ama sen nefsine tabi olursan tabii korkarsın. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerde devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili peygamberimiz buyuruyorlar ki, Namaz kılmayan kıyamette Allahü Teala'yı kızgın olarak bulur. İmam-ı Azam Ebu Hanife, Hadis-i şerifleri ve sahabenin kavillerini kendi reyine tercih ederdi. Diğerleri böyle değildir. İmam-ı Azam ile İmam-ı Ebu Yusuf, Kur'an-ı Kerim'in mahluk olup olmamasında altı ay münakaşa edip, nihayet mahluktur diyeni tekfir ettiler. Küfre gideceğini söylediler. İmam-ı Azam buyuruyor ki, Sübhaneke, ma abednake, hakka ibadetike ve lakin arafnake hakka marifetike ey Allah'ım seni noksan sıfatlardan tenzih ederim biz sana hakkıyla ibadet edemedik fakat akliyle anlaşılamayacağını iyi anladık buradaki marifet odur ki Allahü Teala'yı kemal sıfatlarla muttasıf, Noksan sıfatlardan münezzeh ve yüceliğinden İslamiyet ne bildirmişse öylece bilmektir. İmam-ı Hasan İmam-ı Hüseyin'den eftaldir. İmam-ı Cafer-i Sadık buyurdu ki Hak Teala kulların işlerinde işleri kullara bırakmadı ve cebretmedi. Zorlama ve serbestlik dahi yoktur. Kulun her dilediği olmaz ve hiçbir şey zorla yaptırılmaz. İmamı Caferi Sadık sahv-ı erbabının büyüklerindendir. İmamı Caferi Sadık hem tarikayı Sıddıkiyeyi hem tarikayı Emiriyeyi kendinde toplamıştı. İmamı Caferi Sadık namazdayken bir hoş olup düşmüştü. Sebebi. Hello. <laughs> See ashab kiram aleyhimür rıdvan hepsini sevmek lazımdır. Çünkü onları sevmek Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sevgisinden dolayıdır. Bir hadisi i şerifte onları seven beni sevdiği için sever buyurmuştur. Onları sevmemekten herhangi birine düşmanlık etmekten çok sakınmalıdır. Çünkü onlara düşmanlık Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem düşmanlık olur. Hadisi şerifte, onlara düşmanlık eden, bana düşman olduğu için eder buyurmuştur. O büyükleri tazim etmek, hürmet etmek, insanların en iyisini tazim etmek, hürmet etmektir. Onlara hürmetsizlik, tahkir etmek, onu tahkir olur. İnsanların en iyisinin, aleyhissalatu vesselam, sohbetini, sözlerini tazim etmek, kıymet vermek için eshab-ı kiramın hepsine tazim etmek, kıymet vermek lazımdır. Evliyanın büyüklerinden Ebu Bekr Şibli buyuruyor ki: Eshab-ı kirama radiyallahu teala anhum ecmaîn tazim etmeyen, kıymet vermeyen bir kimse Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem iman etmemiş olur. İstihaza kanı, idrar, ishal, yel, devamlı burnu kanaması ve yaranın akması, Hanefi mezhebinde bir namaz vakti içinde durmadan devam ederse, özür sahibi olur. Gözü ağrıyanın gözünün devamlı sulanması, kulağından, memesinden, göbeğinden devamlı bir şey akması da böyledir. İlaç ile pamuk koymak, sarmakla, Namazı oturarak kılarak akıntıyı durdurmak vaciptir. Durduramazsa her namaz vakti girdikten sonra abdest alıp namazları öylece kılar. Namaz vakitlerinin çıkmasıyla abdestleri bozulur. Hanefi'de özür sahibi olmak için özrün bir namaz vakti içinde abdest alıp o vaktin farzını kılacak kadar bir zaman durmayıp hep akması lazımdır. Özür sahibi olduktan sonra bir namaz vaktinde bir kere akıp durunca özür sahibi olmak devam eder. Bir namaz vaktinde hiç akmazsa özür sahibi olmak nihayet bulur. Özür sahibinden akan şeyler necaseti galiza olduklarından namaz kılacağı zaman çamaşırına bulaşmış olanı Hanefi'de bir dirhemden fazla ise bunu yıkaması farzdır namaz kılacak zaman kadar durmayıp bulaşırsa, yıkamadan kılar. Dirhem miktarı katı necaset için bir miskaldir ki, 4 gram ve 80 santigramdır. Sıvılar için, açık avucun içini dolduran suyun yüzeyi kadar yer demektir. Abdesti bozan şey, bir namaz vaktinde ve namaz içinde çıkıp devam etmese bile, maliki mezhebinde özür sahibi olur abdesti ve namazı bozulmaz. Hanefi mezhebinde olan kimse Maliki mezhebini taklit eder.